Firari iş insanı Sezgin Baran Korkmaz'dan para aldığı iddia edilen on iki gazeteci olayında sular durulmuyor. Sezgin Baran Korkmaz ve Veyis Ateş arasında yapılan bir telefon görüşmesi gündeme bomba gibi düştü. Ateşli olan görüşmesini kayda alan Korkmaz bu kaydı Fatih Altaylı ve Sevilay Yılman'a dinletti. İddialara göre ses kayıtlarında Ateş Korkmaz'ı tehdit etmişti. Bu olayın ardından ortaya farklı iddialar atıldı. Halk T V'de Kayda Geçsin canlı yayınında konu hakkında açıklamalar yapan gazeteci Murat Ağırel şunları söyledi. Bu konuyla ilgili birkaç kişiyi aradım. Konuşulan iki dakikalık ses kaydı on iki dakikalıkmış. on milyon avrodan bahsediliyor ama on dört milyon avrodan bahsediliyor. Bu ses kaydında Sezgin Baran Korkmaz on iki gazetecinin kendisi tarafından maaşa bağlandığını söylüyor, açıklamasını yaptı. Daha sonra bir YouTube kanalına katılan gazeteci Serkut Bozkurt, Murat Ağırel'in yazısında bahsettiği Sezgin Baran Korkmaz'dan para alan on iki gazeteciden birinin Ahmet Hakan olduğunu iddia etti. Bugün on iki gazeteci olayını köşesine taşıyan Sözcü yazarı gazeteci İsmail Saymaz, Korkmaz ve Ateş arasında yaşanan telefon görüşmesinin basın tarihinin en büyük skandallarından biri olduğunu yazdı. Saymaz on iki gazeteci olayı hakkında şunları da yazdı. Veyis Ateş olayı sonrası on iki gazetecinin Korkmaz tarafından maaşa bağlandığı iddia edildi. Dün Korkmaz beni aradı. Tamamı yalan dedi ve ekledi. Para verdiğim tek bir gazeteci yoktur. Bu çok ayıp ve yalan. Ben gazeteciye para vererek onları ve kendimi kirletmem dedi. Hakim ve bürokratlara para verme iddiasını da yalanladı. Korkmaz'a suç duyurusunda bulunması gerektiğini ifade ettim. Sözlerini kullandı.